Bolluk, bereket ötemiz sonsuz. Eğer yoruma rahatsızlığınız hakkında bilgi yazarsanız sizleri canlı yayına alırız ve canlı yayında inşallah şifanıza vesile olurum. Haydi bakalım. Zafer Hanım bizim eğitmenimiz. Zafer Hanım'dan eğitimlerimizi alabilirsiniz. Zafer Hanım selamlar, saygılar. Emine Şahin, şifanız için dua ediyorum. İnşallah şifanız oldu. Hoş geldiniz Sayın Hocam.
Merhaba. Hoş bulduk hocam.
Ve lütfen bize yaparsınız.
Teşekkür ederim.
Haydi.
Büyük bir zevkle hocam.
Lütfen bizi duymayınız, kulağınızı kapatın.
Ben sesini tutayım. Tamam.
Dudaklarımı kapatıyorum, dudaklarım okumasın. Ey Yüce Allah'ım! İnsan memnun olmadıkları hayatlarını değiştirmek istiyorlarsa ne yapsınlar? Memnun olmadıkları bir işte çalışıyorlar. Ne yapsınlar? Memnun olmadıkları bir hayat sürüyorlar. Ne yapsınlar? Aldıkları para ay sonuna kendilerini zar zor ulaştırıyor. Belki de ulaştırmıyor. Bunun için ne yapsınlar? Türkiye'mizden dışarı hiç çıkmamış pek çok vatandaşımız var. Dünyayı gezip dolaşsınlar, bolluk bereket içinde yaşasınlar, farkındalıkları gelişsin ve 2021'deki kendilerine dayatılan bu cehaletin ne kadar derin bir cehalet olduğunu anlayıp gerçek bilgiye ulaşsınlar. Bunlara ulaşmak için insanlar ne yapsın? Meditasyonun dışında ey Yüce Allah'ım, insanlar hayatlarını söylediğim hale getirmek için neler yapsınlar? Hangi adımları atsınlar? Ne değişiklikler yapsınlar?
Konuştuklarımızı duydunuz mu Sayın Hocam? Tamam.
Sesi açtım. Hayır.
Lütfen gözünüzü kapatın Sayın Hocam. Gözünüzün önüne gelecek görüntüleri bize aktarınız.
Hocam siz ağzınız kapalı. Bir insan geliyor. Niye geliyorlar bilmiyorum.
Çocuk anlayamadım.
Geliyorlar. Ben şimdi
Ses gelmedi. Çocuklarınız mı?
İnsanlar geldi. Böyle siz konuşurken şuraya insanlar geldi bir sürü.
Ha, tamam. Hayır, gözünüzü kapatın, bize her şeyi anlatın Sayın Hocam.
Evet, dediğim gibi. Evet, bir şehir geldi.
Söylediğiniz anlaşılmıyor.
Kalabalık bir şehir.
Söylediğiniz anlaşılmıyor. Biraz yakın olun. Tamam, şimdi güzel.
Tamam, şöyle çekeyim. Şimdi nasıl?
Allah razı olsun.
Tamam, biraz da yüksek sesle konuşayım. Dediğim gibi İstanbul gibi bir şehir geldi ve kalabalık bir sürü insan, trafik, yoğunluk, kesmekeş var şehirde hocam. İnsanlar geliyor, koşuyorlar, koşuyorlar. Kimisi okuluna gidiyor, kimisi işine gidiyor. Böyle bir görüntü var. Ama bayağı bir kalabalık. Kimisi depresyon, kimisi hasta, kimisi böyle çok sağlıklı bir görüntü yok ortada hocam.
Hı,
Kalabalık bir şehir ama denge bozuk, böyle söyleyeyim. Başka ne geliyor, ne geliyor? Okullara giden insanlar, ellerinde defter, kalem olan insanlar. Hocam ama bu insanların içten içe kendilerine özgüveni yok. Böyle depresyon çökmüş, hayat ama bulamayan insanlar diyeyim.
hı,
Hatta bilmeyen insanlar var.
hı.
Boş geziyor bu. Böyle bir görüntü var şehirde. Hocam kendilerine bu insanların dediğim gibi özgüvenleri yok. Yani kendilerine inançları yok. Ki sağlık zaten
Söyledikleriniz gene anlaşılmıyor. Hem yakın hem yüksek sesli olsun lütfen. Hı.
Şimdi şehre bakıyorum yukarıdan. Bir sürü insan ama bu insanlar özgüven yok. Kendilerine inanç yok. Hani işe gidiyorlar, okula gidiyorlar ama sanki bu yani hiçbir amaçları yokmuş gibi bir sürü insan.
Evet.
Bir sürü kağıt kalem var ellerinde. Yazıyorlar, çiziyorlar. Ama yazdığına bakıyorum bir kalem bir şey yazmıyor. Boş. Boş. İçten içe depresyon var insanlarda. Farkında değil. Nasıl söyleyeyim? Geliyor başka. Bir bir aydınlık gelecek ama gelemiyor. İnsanlar sanki o aydınlığı böyle ittiriyor. Depresyondalar ya. İttiriyorlar. Önce o aydınlığı kabul etseler, belki o ışığı kabul etseler, enerjiyi kabul etseler ama o ışığın neden geldiğini farkında değiller. İnsanın depresyon gerçekten de büyük bir kalabalık bir şey ama bir sürü boş insan görüntüleri var.
Peki Havva Hocam, isterseniz gözünüzü açın.
Yani evet,
Siz çok iyi kanallık yaptınız, çok güzel görüntüler aktardınız fakat ses gelmiyordu.
tamam.
İsterseniz kulaklığı takın. Kulaklıkla bir deneyin.
Tamam hocam. Bir saniye. Ya telefonuma kulaklık olmuyor. Yok. Hocam arkadan bu telefonu şu telefonumla gireceğim. Kulaklık oluyor.
Tamam.
Canlı yayından hocam. Nereden çıktı?
Şu an çok iyi ses. Ve cep telefonuyla bağlanacak. Arkadaşlar konu şu, canlı yayını yeni açan dostlar. Hayatımızdan memnun değilsek, ki pek çoğumuz değil, değiştirmek için ne yapmalıyız? Buydu.
Valla ben değiştirdim. Ben 22 yıl öğretmenlik yaptım Milli Eğitim'de, Milli Eğitim Bakanlığımızda. Ay sonunu zor getiriyordum. Ve hiç de dünyayı gezemiyordum. Gezmek mi? Nasıl gezeceksin ki? Tatil, yaz tatiline denize bile gidemiyorum. Bildiklerim çok sınırlıydı. Şimdi görüyorsunuz, muazzam bilgiler aktarıyoruz. Ve arkadaşımız geldi. Şimdi şahane, mucize ötesi.
Hocam şimdi nasıl?
Ve lütfen gelin anlatın Sayın Hocam, kaldığınız yerden.
Tamam. Tamam.
Yani isterseniz özetleyeyim, siz de öyle özetleyin.
Tamam.
İstanbul gördünüz. Herkes, yani insanlar depresyondaydı.
Tamam.
Kimler hayat amacının ne olduğunu bilmeyenlerle doluydu İstanbul.
He.
İnsanlar ne yapacaklarını bilmiyorlardı. Böyle bir şaşkınlık vardı. Ve gökyüzünde bir aydınlık mı gördünüz, neydi?
Hı hı.
Öyle bir anlatın lütfen.
Evet hocam, bir aydınlık gördüm. Ama insanlar o aydınlığı bilinçsizce reddediyorlar. Yani o depresyon devam ediyor onlarda.
Tamam.
Şimdi oradan devam edeyim. Yani şöyle söyleyeyim, bu kendimden örnek vererek belki söylerim. Ben de yıllar önce aynı durumdaydım. Bu hayat amacını bulmakla alakalı. Yani nasıl söyleyeyim? O insanlar evet kimisi hastaneye gidiyor, kimisi okula gidiyor, kimisi oraya ama onları tatmin etmiyor. Yani o değil, o istedikleri o değil yani. Böyle bir durum var. Boş gidiyorlar dediğim gibi. Bir sürü kağıt kalem var ellerinde. Kalemlerle yazıyorlar ama kalemler yazı yazmıyor. Yani kağıtlar boş kalıyor. Kağıtlar boş, defterler boş. Yani ne yapsalar oraya bir şey aktaramıyorlar.
Hmm.
Çünkü dediğim gibi inanılmaz bir memnuniyetsizlik var. O ışığı, dediğim ışığı alsalar belki dönüşecekler, belki değişecekler ama reddediyorlar. Yani böyle gelmiş böyle gider havası var.
Hı hı.
Evet, ne yapmalı?
Ne yapmaları lazım derken ne yapmaları lazım gibi bir şey geliyor. Hocam o ışığı kabul etmeleri gerekiyor. Bak o ışık sürekli tepede ama arada kara bulutlar var. Aa, o ışığı kabul ederseler, o kara bulutlar çekilirse evet hayat amaçlarını belki bulacaklar, belki mutlu olacaklar. Bir çıkmazda bir döngüde bir sıkışıklıkta kalmış bu insanlar o şehrin içinde. Tamamen depresyondalar. Böyle tuhaf bir durum. Bence hayat amaçlarını bulamamış insanlar. Mesela belki de o kişinin hayat amacı hocam öyle akıyor şu an. Atıyorum şarkı söylemek ama gitmiş doktor olmuş mesela diyeyim sana.
Hı,
Ve kendimden de aynı şeyi yaşadığım için bu gördüğüm atmosferde hayat amaçlarını bulamamış insanların olduğu depresyon dolu bir şehir var gözümün önünde.
tamam. Peki, şimdi bakalım o insanlardan bir tanesi yukarıdaki ışığı görsün, bakalım ne yapıyor, nasıl bir hareket içine giriyor.
Gerçekten depresyonlu.
Sonraki herkes de onu taklit etsin, aynısını yapsınlar. O ışığı kabul etmek için bir kişiye bakın ne yapıyor, nasıl ulaşıyor o ışığa.
Tamam, nasıl bir hareket için nasıl ulaşıyor? Gerçekten çok zor durumda olan insanların bir tanesi. Hani böyle ellerini açıp Allah'a yalvarıyor. Yani ne yapabilirim, ne yapabilirim, ne yapabilirim der gibi elleri havada dua ediyor. Ama çok bunalmış. Gerçekten bunalmış. İçime de hani böyle gerçekten daralma geldi şimdi benim de hocam.
Hı,
Aa, dua ettikçe ettikçe sanki onun şu omuzuna bir el dokunuyor.
hı,
Böyle hani bu şekilde vuruyor. Ona bir zarf uzatıyor. Bir zarf. Zarfı açıyor hocam. İçinde güneş resmi olan bir resim.
hı,
Güneş resmi. Güneşi gösteriyor. Güneş ışığı. Evet, adam başını göğe kaldırıyor. Güneşe bakıyor. O ışığa bakıyor. Ve sanki böyle bir oh oh yani oh nefes alıyor hocam oradan. Ve o ışığın daha çok aydınlık yaptığı yere doğru yürüyor. Farz et ki sahile iniyor yani. Böyle yürüyor. O ışık orada daha yoğun. Oraya gidiyor.
Sanki o ışık onu hayat amacına ulaştıracakmış gibi adam o zarf elinde, evet oraya doğru gidiyor. Bir şeyler yapıyor orada hocam. Şimdi taş topluyor. Denizin kenarından taş topluyor. Bir sürü taş topladı eline. O taşlara bakıyor. Hayatındaki yükleri atar gibi, bak atar gibi denize taş atıyor. Her taş atışında bir yükten kurtuluyor. Her taş atışında bir şeyden kurtuluyor hocam gibi. Ve attıkça adam rahatlıyor. Attıkça rahatlıyor. Ve diğer insanlar, bir sürü insan da onu takip ediyor. Herkes aynı şekilde denize taş atmaya başlıyor. O ışığın altında yüklerden kurtuluyorlar, atıyorlar, atıyorlar, atıyorlar. Ve sonra evet, devam ediyor o şekilde. Ve o kişi, o ilk oraya gidip taş atan kişi sanki böyle hani bir kanat, bir çift kanat takıyor da o hani taşları attıkça yükten kurtuluyor ya, sanki kanatları çıkıyor da gökyüzüne doğru yükselmeye başlıyor.
Evet.
Ferahlıyor, yenlikliyor, rahatlıyor. Gökyüzüne doğru çıkıp benim baktığım yerden o şehre bakmaya başlıyor. Aynı benim gibi. Şehre bakmaya başlıyor yukarıdan hocam. Diğerleri de aynı şekilde yükselmeye başlıyorlar. Kanat takıp kanatları çıkıyor. Çünkü hafifliyor ya bedenler. Yükselmeye başlıyorlar hocam. Yükseldikçe böyle bir ışık, böyle bir hafiflik, yüzlerine bir nur. Hani oh be geliyor yani. Oh. Ve şimdi şehre bakıyorum, o ışık böyle çat pat bayağı bir şehrin bazı yerlerine böyle süzmüş ışıklar ulaşmış. Şehrin bazı yerlerine ama her yerine değil. O ışıkla tanışan yükselmiş. Bak, tanışan yükselmiş. Hayat amacına ulaşmak diyeyim buna. Bir nefes almışlar yani o ışığı görenler.
Tamam. O zaman şöyle oldu. Ey Yüce Allah'ım beni bu durumdan kurtar diye dua edecekler.
Hı,
Dua ettikten sonra sağ omuzlarına bir el dokunuyor. Böyle hayal edecekler. Ve onlara bir mektup verildiğini görecekler. Mektubu açtıklarında güneşi görecekler mektupta.
hı.
Ve sahile gidip sahile oradaki taşları fırlatacaklar denize. Her fırlattıkları taş onları yüklerinden kurtaracak ve kanatları özgürleşecekler, diledikleri hayata ulaşacaklar.
Aynen öyle. Aynen öyle. Bu dediğin gibi bir fotoğraf hocam.
Lütfen.
Yani o taşlar onların yükleri. Yapmak istemeyip de yapmak zorunda oldukları şeyler.
Aynen öyle. Lütfen gözlerinizi açın Sayın Hocam.
Bak böyle.
Elinize, yüreğinize sağlık. Ve şu anda pek çok arkadaşımız <clears throat> ilgiyle izledi.
Aç.
Bazı arkadaşlarımız dinlerken ağladım diyorlar. Ağlayarak izliyorum diyor arkadaşlarımız. Bazıları tam da beni anlatıyor dedi. Şöyle Sayın Hocam, ben dedim ki hayatından memnun olmayan insanlar, çalıştığı iş yerinden memnun değil, yaptığı meslekten memnun değil, aldığı maaştan memnun değil, yaşadığı şehirden memnun değil, kısacası hayatından memnun olmayan bir insan hayatını değiştirmek için ne yapsın dedim.
Hı.
İşte siz de o yüzden <clears throat> hayat amacını bulamayanları gördünüz. İstedikleri işleri yapamayan, istedikleri hayatı yaşayamayan kalabalıkları gördünüz. Ve bunlardan kurtulmak isteyen biri Yüce Allah'a yalvarıyor, diyor ki ey Yüce Allah'ım lütfen beni bu durumdan kurtar. Bir defa bunu canı gönülden dileyerek duanızı etmeniz lazım. Sonra hepsi gelir. Ya rüyanızda gelir, ya Hızır Aleyhisselam vesilesiyle gelir. Sağ omzunuza dokunulur, size haydi artık istediğin hayatı yaşayabilirsin denilir. Siz bir gökyüzünde güneşe bakarsınız artık. Eğer bulunduğunuz yer deniz kenarı ise deniz kenarına gidip oradaki taşları denize atarak bütün yüklerinizden kurtulursunuz. Eğer bir göl kenarındaysanız göle taşlar fırlatarak ağırlıklarınızdan kurtulursunuz. Nehir kenarındaysanız nehre fırlatarak kurtulursunuz. Bulunduğunuz yerde göl, nehir, deniz yoksa ovaya, tarlaya, bahçeye, kırlara, insanların, hayvanların olmadığı yere yerdeki taşları fırlattıkça bütün hayat yükünden kurtulursunuz ve bunu yarım saat yapmanız yeterli. Ondan sonra göreceksiniz ki hayatınız değişti. Arkadaşlar bunu ben kendim yaptım, ben kendim yaşadım bunu. Benim omzuma dokunulmadı da o el benim başıma kondu. 2015'te. Hani bana böyle hayalimde bir mektup olarak verilmedi de
A boş, A boş.
ben kendim başıma böyle bir el konunca kendi hayatımı
Orada.
değiştirme ihtiyacı duydum. Ruhumu tanıdım, ruhumu kabul ettim. Mesela şimdi Havva Uzun Hocam bu kadar bilgileri verdi ya, vallahi o bilgileri ona kim veriyor söyleyeyim. Ruhu. Hepimiz ruh sahibiyiz, hepimizin ruhu var. İşte bizim omzumuza dokunacak olan bizim ruhumuz. Biz ruhumuzla bir aradayız, dokunması mı lazım bize? Ruhları unutmuşlar. O yüzden de Size dokunması lazım. İşte Sayın Hocam, muazzam şekilde bize yardımcı olduğunuz Allah razı olsun. Bizim eğitimlerimizi Sayın Hocam sizden almak isteyen dostlarımız lütfen telefon numaranızı söyleyin, size rahatlıkla ulaşsınlar.
0532 hocam 174 12 51 bana ulaşabilecekleri şey. Şöyle bir şey ekleyeyim bu konuyla alakalı hocam. Kendimi orada hissettim. Benim 13 yıl önceki halimi hissettim. Kendimi hissettim. Aynı durumdaydım. Adım atsınlar. Yeter ki adım atsınlar, soru sorsunlar, istesinler. İnanın bu bir şekilde geliyor. Ha hemen gelir mi? Kimisine hemen gelir. Kimisine zaman alır ama mutlaka o hayat döngüleri değişiyor.
Sayın Hocam,
En canlı örnek bu.
konuşmalarımızdan en fazla bizi dinleyen arkadaşlarımıza etki eden yer gerçek yaşantılar.
Sensiniz. Bu
Eğer 13 yıl önce yaşadıklarınız özel değilse bize anlatabilirseniz anlatın, o bizi dinleyen arkadaşlarımız tarafından daha iyi bir etki bırakır.
aynı.
Eğer o anlatacaklarınızda özel yerler varsa özel yerleri çıkarın. Çünkü işte
Özel değil. Bak ben bu anlatacaklarım ben her zaman her yerde anlatırım. Çünkü herkesin bir yaşanmışlığı vardır.
yine de özelleri, yine de çok özeli anlatmayalım da lütfen.
Hiç sıkıntı değil hocam. Şöyle özetleyeyim. Tamam. Tabii, tabii ki, tabii ki onu biliyorum hocam da şöyle söyleyeyim. Mesela ben Rize'de köyde yaşayan bir insandım. Bundan 13-14 yıl öncesine kadar. İneğim vardı, sütünü sattım, pazı, lahana diktim, maydanoz diktim, bunları sattım. Çocuklarımı ben böyle büyüttüm, böyle okuttum. Benim eşim rahatsızdı, çalışamıyordu. Sonra kaybettim eşimi 14 yıl önce. Ve inanılmaz zaten depresyon bir hayat. Daha beter bir depresyon. Ama o yaşantı içinde hep şunu dedim. Hayır Havva, sen bu hayata ait değilsin. Bir şey var. Bir şey var. Ben buraya ait değilim. Hep bunun sıkıntısıyla yaşadım. Sonra çok ağır haplar, çok ağır ilaçlar kullandım 2 sene sonra. Sonra bir kişisel gelişim uzmanı internette karşıma çıktı. Ve onun peşine takıldım. Ona ulaştım. O ne dediyse onu yaptım. O çok ağır depresyon ilaçlarıyla 2 ayda kurtuldum. Onun dediklerini yaparak ama sadık kalarak. Sonra hayatım dönüşmeye başladı hocam. Bir partinin kadın kollarına girdim. Hayat okulu. Bak hayat okuludur o teşkilatlar. Her şeyle karşılaşıyorsun. Orası çok güzel bir eğitim yeri oldu bana. Çünkü ben köyde yaşamış bir insanım. Ben ilkokul mezunuyum. Babam beni okutmadı.
Ve çok iticiydi bizde kızların okuması o zamanlar. Ama yılmadım. Çocuklarımı yine çalışarak büyüttüm. Yine eşimi kaybettikten sonra işte o teşkilata girdim. Sonra kendime güvendim, bir iş yeri açtım. Mağazam vardı. Yıllarca esnaflık yaptım Rize'de. O sürmedi. Ondan sonra pazarcılık yaptım. Pazar tezgahları açtım. Hep kovaladım. Hep hayır bu değil, bu da değil, bu da değil, pazarcılık da değil, mağaza da değil, teşkilat da değil, değil, başka bir şey var dedim. Sonra Trabzon'a gittim, orada bir temizlik firması açtım, nakliyat firması. Covid'den dolayı onu da kapattım. Ama onu bile yaparken dedim ki hayır, bu da değil. Benim hayat amacım bu da değil. Ama o arada ben kişisel gelişim eğitimlerime hep devam ettim. Recep Özer hocam bu konuda bana inanılmaz beni dönüştüren kişidir.
Amin. Recep Özer hocamıza selam ve saygılarımızı sunuyorum.
Allah ondan razı olsun. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Benim için apayrı bir yeri vardır. Sonra siz girdiniz. Geldiğim bu yere baktığım zaman yaşadığım hiçbir şey nedensiz ve sebepsiz değilmiş. Buraya olmam için, burada olmam için o şeyleri yaşamam gerekiyormuş. Buranın değerini bilmek için, buraya ulaşabilmek için. Demek ki benim hayat amacım buymuş. Ve şimdi geldiğim noktada diyorum ki evet, benim arayıp da bulamadığım nokta buymuş.
Şimdi
Ne esnaflık, ne teşkilat, ne o ne bu. Bu.
iyi ki size söyledik 13 yıl önceki olayları anlatın diye.
Ben bulduğuma inanıyorum hayat amacımı. Hı.
Hani siz demin İstanbul'u anlattınız, o kalabalıkları anlattınız. Onlardan hiçbirisi gökyüzündeki o ışığı almak istemiyordu. Onlardan bir tanesi artık canına tak etmişti. O dua etti, o ışığa ulaştı. İşte siz de onu çok iyi söylediniz. Sizin de artık canınıza tak etmişti.
Ama kendimi hissettim dedim. Bak kendimi hissettim.
Bu hayatın size, yaşadığınız hayatın sizin asıl hayat amacınız olmadığını en derininden hissettikten sonra kurtuluşu aradınız.
Aynen.
Arkadaşlar, Yüce Allah'ım kimseyi böyle hayatın en derinine koyup da bu farkındalığa ulaştırmasın. Sizler şu anda bazılarınız çok rahatsınız. İnşallah daha da rahatlık içinde yaşayın. Herkes rahatlık içinde yaşasın. Amin. Bu rahatlık içindeyken bu muazzam farkındalığa, bu muazzam faydaya, bu muazzam ışığa, bu muazzam bilgiye ulaşın. Hayatınızı siz bu kadar rahatken gelin daha da kolaylaştırın, rahatlatın. Elinize yüreğinize sağlık Sayın Hocam. Allah razı olsun. Ve Burcu Görgüç Akkaya hocamız sizden eğitim alacak.
Cümlemizden hocam.
Onu öyle yazmış ve sizin telefon numaranızı da yazmış. 0532 174
Evet.
12 51. Evet.
Evet, bugün onunla iletişime geçtik hocam.
Tamam, ne güzel.
5 modül alıyor.
Elinize yüreğinize sağlık ve hocama da hayırlı uğurlu olsun. Sayın hocam, şimdi biz bu canlı yayını kapatalım. Yenisini açalım yeni bir konuyla. Konu değişik olsun. Peki sizinle şimdi neyi yaptık?
Tamam.
Hayatını değiştirmek isteyen arkadaşlarımız ne yapsınlar?
Tamam.
Bundan önce neyi çalıştık? Bağırsaklarımız bizim ikinci beynimizdir gördük. Şimdi yeni bir canlı yayın yapalım. Onun da konusu farklı olacak. O yüzden şimdi bizi izleyen dostlarımız diyorsunuz, belki diyorsunuz neden canlı yayını kapatıp yeniden açıyorsunuz?
Tamam.
Her birinde ayrı bir konuyu işlemek için. Haydi. 0532 174 12 51 Havva Uzun hocamız.
174 12 51.
Bizim 5 modül eğitimimizi veriyor arkadaşlar. Sadece Havva Uzun değil tabii.
Evet.
13.000 arkadaşımız. Siz hocalarımızdan bizim eğitimlerimizi bir günde alırsınız. Sonra hiçbir ücret ödemeden benim 6 yıldır verdiğim 850 eğitimi izleyeceksiniz arkadaşlar. Ve gelecekte vereceğim eğitimleri de Facebook kapalı grubundan izleyeceksiniz. Bolluk bereket ötemiz sonsuz olsun. Haydi kapatıyorum.